Selamlar arkadaşlar, Seçmeye hoş geldiniz. Ben Hakan. Bu defa anket sonuçlarıyla karşınızdayım. Ee, bütün oy veren arkadaşlara önceden teşekkür etmek istiyorum. Ee, anket sonuçları şu an gör-, gördüğünüz gibi karşınızda. Grafiklere baktığınız zaman kaç, e, oy verildiğini de görüyorsunuz. Hatta ben size daha, e, özet toplam bilgiyi vereyim öncesinde. Toplam dört yüz elli kişi oy vermiş gibi görünüyor. E, listelere göre dört yüz elli kişi çok, e, aslında beklediğim rakama çok yakın sayılır. E, toplam oy sayısı da, çünkü herkesin birden fazla oy kullanma hakkı vardı, e, farklı oyunlar için. Toplam oy sayısı da sekiz yüz seksen dokuz. E, şimdi bu sekiz yüz seksen dokuz oydan yüz seksen sekiz adedi Europa Universalis dört için kullanılmış. En çok oy alan oyun bu oldu. İkinci se-, sırada ise buna çok yakın sayıda oy almış olan Civilization beş Brave New World versiyon. E, yüz seksen üç adet oy geldi onun içinde. Attila için yüz otuz bir oy geldi. E, aslında, e, Attila'yı aslında bu kadar da beklemiyordum ama geldi. Hearts of Iron dört yüz on oy almış. Bu da enteresan gerçekten. Demek ki Hearts of Iron üçü sevenler dördü gerçekten bekliyorlar. Bu buradan, buradan bu anlaşılıyor. yüz on oy da gayet güzel. Hearts of Iron dördü nasipse onu da çekeriz inşallah. Victoria ikiye seksen üç oy. Rome iki seksen oy. Bizim şu anda devam etmekte olduğumuz Civilization Beyond Earth'e kırk oy çıktı maalesef. O <laughs> beklediğimden azdı. Ama, e, bu oyun çok, e, Civilization beş kadar tutmadı ama ileride belki daha fazla tutabilir. Çünkü Civilization beş de ilk çıktığı zaman çok çok, e, şey yap, eleştirilmişti. Çok, e, kötüydü hatta ilk çıktığı zaman. Daha sonra yavaş yavaş düzeldi, güzelleştirildi. Ya, e, ek paketler çıktıkça daha da sağlam bir oyun haline geldi. Yani bir Brave New World versiyonuyla Civilization beşin ilk çıktığı halini bir karşılaştırın. Eğer, e, imkanınız varsa. Yani gerçekten hani hakikaten dağlar kadar fark var arada. Brave New World ne kadar zevkliyse, e, basit ilk hali o kadar e, bu ne ya falan diyeceksiniz yani muhtemelen. Sonra bizim, e, e, bonus oyunlar vardı hatırlarsanız. Bunlardan biri Hearthstone ve Heroes of the Storm. Bunlara da, e, ayrıca bunlardan bahsederim. Şimdi, e, bir de şöyle bir şeylerine bakalım. Gördüğünüz gibi yüzdesel rakamlar. E, Europa Universalis yüzde yirmi bir oy almış. yüzde yirmi buçukta Civilization beş. Attila yüzde on dört.
Hearthstone, pardon, Heroes, Hearts of Iron, Allah cezanı vermesin, söyleyemedim. Hearts of Iron dörtte yüzde on iki, Victoria yüzde dokuz. Şimdi bunlar yüzdeler böyle. Siz inceleyebilirsiniz videoyu durdurup. Bunların dışında bir de sizden yorumlar almak için yorum kısmını açık bırakmıştım ben şeyde, anket içerisinde. O bazı arkadaşlar yorumları yorumlarda değişik oyunlardan bahsetmişler. Tabii ki bunlar bunlar için de ayrıca teşekkür ederim. Çok güzel şeyler, öneriler oldu. Bazıları komik. Mesela C S G O diyen olmuş <laughs> arkadaşlardan bazıları. Yani onun şaka olduğunu e, varsayıyorum. <laughs> O yüzden onları şey yapmadım, listeye almadım. E, zaten öyle oyunlar oynamadığımı az çok biliyorsunuz. Tamam, tamam belki e, Sniper Elite falan oynadık ama öylesine oynamıştım yani. Sırf o esnada oynuyorum, bari oynarken çekeyim dedim. Yani çekmek için oynamamıştım aslında. Neyse, e, şimdi farklı oyunlar e, ile alakalı önerilere neler geldi onları anlatayım ben size. Crusader, Crusader Kings iki diyen oldu. Bu zaten Europa Universalis e, gibi Paradox oyunlarından bir tanesi. E, ondan sonra ne var başka? Hearts of Iron üçten bahseden oldu. E, Birinci Dünya Savaşı modu. Bunlardan, bunlar her birinden ikişer kişi bunlara, e, bunlardan bahsetti. Ondan sonra ne var? Mesela Making History the Calm, bunu hiç duymamıştım. İlk defa sizden duyuyorum. İncelerim. Enteresan. Making History zaten çok ilgi çekici bir terim. Yani tarih yarat yapmak, tarih yapmak güzel bir, e, benim çok ilgimi çeken bir olay. Zaten bütün oynadıklarımız hemen hemen tarih yapma oyunu. Özellikle Europa Universalis gibi oyunlar. Sonra Age of Empires iki var. Meşhur biliyorsunuz. Euro Truck Simulator, bunu, <laughs> bunu yazan arkadaş niye yazdı bilmiyorum ama yani eyvallah. E, Mount and Blade Warband diyen oldu. Shogun iki, Fall of the Samurai. Bu da e, olabilecek bir şey. Mount and Blade ama oynamayacağım, onu söyleyeyim. E, çok şey değilim yani. E, o tarz. Yani hiç oynamadım ama enteresan bir oyun. E, güzel bir oyun hakikaten. E, sadece şey vakit ayıramayacağımı zannetmiyorum. Shogun iki de oynamadım açıkçası. Total War'da hakikaten oynadığım, e, hemen hemen hepsini oynadım Total War serisini. Şu anda Shogun iki ve e, Attila hariç oldu şu anda. Empire'a kadar bütün seriyi oynadım. Medieval bir dahil. Shogun biri oynamadım. Shogun'ların hiçbirini oynamamışım yani. Şu an farkına vardım. biri de oynamadım, ikiyi de oynamadım. <laughs> Enteresan. Neyse. Onun haricinde bir de Cities Skylines diyen arkadaş oldu. Medieval iki, o da malum. Empire Total War diyen oldu. E, bu arada Fall of the Samurai, yani Shogun iki iki kişi söylemiş. Cities'i de iki kişi söylemiş. Onu da ayrıca not olarak belirteyim. Payday diyen oldu. Payday tarzı oyunları, evet doğru, haklısın. Bunu yazan eğer şu anda dinliyorsa haklısın. Evet, o tarz oyunlar oynamıyorum. Zaten de, demin başka bir oyun içinde bahsetmiştim. Hero, Company of Heroes, bu da sağlam bir oyun. Evet ama Maalesef bunu oynamayı şu an için düşünmüyorum. Dragon Age Inquisition diyen olmuş. Benzer şekilde aynı aynı şey geçerli onun için de. E, X COM. X COM güzel bir oyun. Yine e, Civilization yayınlayan Firaxis şey, firmasının oyunlarından bir tanesi. Ama e, nedense çok ısınamadım bu oyuna ya. Yani bilmiyorum. Başka e, oynayanlardan izlemişsinizdir muhtemelen. Yani sevenler sev- seviyordur da ben çok ısınamadım ya. Var bende ama o yani o ayrı bir dünya X COM. DayZ diyen var. DayZ diyen arkadaşı ben tanıyorum. <laughs> Ama maalesef DayZ de ayrı bir olay. Ona da maalesef şey yapamayacağım. Hmm, son olarak da Dota diyen var. Dota'yı niye diyen demiş bu arkadaşlar? Ben tahmin edebiliyorum. Çünkü anketle alakalı e, maddelere baktığımız zaman Hero, Heroes of the Storm denen bir oyunu koyduğuma göre bu listeye demek ki Dota herkesin aklına oradan geliyor. Çünkü Dota'ya benzer bir oyun. Heroes of the Storm. Yani tamamen aynısı değil tabii ki. Benz-, çok benzemiyor tam olarak ama yani aşağı yukarı. Sonuçta e, Warcraft'la alakalı şeyler içeriyor. E, Dota hiç oynamadım. Zaten oynamayı da düşünmüyorum açıkçası. Heroes of the Storm da e, bir arkadaşım sayesinde benim tanıştığım bir oyundu. Normal şartlarda ben zaten böyle oyunlarla çok fazla aram yok ama e, bu oyun güzel hakikaten. E, mesela League of Legends benzeri bir oyun ya. League of Legends'tan bence daha güzel bir oyun. E, League of Legends çok böyle karman çorman bir oyun ya. Yani seven seviyor ama çok fazla böyle ne bileyim rünler, bir şeyler bir şeyler, bir sürü böyle oyun esnasında bir sürü şey almak gerekiyor falan filan. Ben o tarz karman çorman oyunları sevmiyorum açıkçası. Yani çok vakit ayırman gerekiyor. Çok yani oynayabilmek için çok fazla haşır neşir olman gerekiyor. Nerede ne var bilmen gerekiyor ama abi yani <laughs> ya kafa lazım ya ona. Ben bende o kadar kafa yok. Artık kalmadı bu yaştan <laughs> sonra yani. Heroes of the Storm sade bir oyun. Temiz. Abi karakterin var. Ee, özelliklerine bakacaksın. Oyun içerisinde sırayla level atladıkça özelliklerini vereceksin. Ben onu size belki bir tanıtım yaparım. Ben Heroes of the Storm'u o yüzden koydum. Yani onu zevkine oynadığım için yine hani Sniper'da da benzer şekilde olmuş. Zevkine oynuyorum ama oynarken çekeyim bari demiştim. Bunda da benzer bir fikir var aklımda. Belki önce bir tanıtım yaparım size. Ee, sevenler oynasın diyerekten. Onun haricinde de arada bir maç yaptığım zamanlar çekerim. Onları da koyarız öyle. Ee, çok şey olmaz. Zaten çok iyi, iyi oynadığımı söyleyemem. Zaten e, bu tarz oyunlarda iyi değilim pek. Zevkine oynayacağım. Çekeceğim. Beğenen veya hoşuna giden seyredebilir. Hoşuna gitmeyen seyretmeyebilir. Normal bir şey yani bu. Onun haricinde bir de Hearthstone'umuz var. Hearthstone e, kart oyunu dediğim gibi. Hearthstone Onu da benzer şekilde ben böyle arada maç yaptığım zamanlar çekerim. Ee, öyle bir şey vardı aklımda. Belki dedim yayınlarım, belki yayınlamam ama sadece sizin görüşünü, görüşünüzü merak ettim. Hani yayınlarsam bu ne ya, bu ne falan filan e, der misiniz acaba? Yoksa bunu gerçekten sevecek olanlar var mı diye merak etmiştim. Demek ki varmış. O yüzden arada bir böyle çektiğim vakitler, hatta bazı maçlarda çok enteresan şeyler çıkabiliyor. Aa diyorsun, vay be nasıl bir hareket oldu falan. Ee, görmüşsünüzdür zaten. Şu anda çeken çok var aslında yabancılardan. Türklerden hiç yok. Onu biliyorum. Yabancılardan inanılmaz sayıda var. Acayip acayip hareketler çekiyorlar. Ee, çok güzel şeyler var aslında. Ee, yani arada bir olabilir. Sadece öncelik olarak belki bir iki tanıtım yaparım. Ee, Hearthstone nasıl bir şeydir? Nerede ne var? Kartlar falan. Ee, oynarken de belki açıklarım ben size kartları. Çünkü hepsi İngilizce. Türkçesi yok bu oyunun. Ee, Türkçe yamasını da hiç duymadım. Zaten e, yani çok fazla gerekli değil aslında. Az bir şey İngilizceniz olsa yeterli. Yani orada yazanın ne olduğunu anlamanız yeterli. Çok fazla terim, karışık terimler yok zaten oyunda. Şimdilik e, özetle durum bu. Şimdi e, bundan sonraki planlarımıza geçelim. Bundan sonraki planlarımızda neler yapmak istiyoruz? E, öncelikle şimdi yeni serilerle alakalı. Şimdi yeni seriyi ne başlayacağız? Tabii ki oy sayısına göre ben e, yavaş yavaş seriler yaparız. E, öncelik o, tabii ki Europa Universalis dörtte olacak. Çünkü yani oyların sonucunda birincilik hakkı onda şu anda. E, ama hemen başlamıyorum. E, çünkü Europa Universalis dörtte e, pek çok arkadaştan yorum aldım. E, önemli bir kısım Osmanlı ile oyna falan e, diyor. E, ben Osmanlı oynamayı gerçekten seviyorum. Europa Universalis üçü oynarken de çok hep hemen hemen hep Osmanlı oynadım. E, diğer devletlerle de oynadım tabii ki ama Osmanlı oynamak gibisi olmuyor hiçbir zaman bana göre. Yani bu gönül bağı aslında, başka bir şey değil. Ee, Europa Universalis dörtte e, benzer şekilde bir de Osmanlı ile aslında oynama diyen de var. E, çünkü herkes Osmanlı ile başlıyor. Mesela şu ana kadar video çeken arkadaşlar oldu. Ben görüyorum YouTube'da, Türklerden yani demek istediğim. Tabii yabancılardan zaten var. E, Osmanlı ile çeken var. Başka devletle çeken neredeyse yok gibi bir şey. E, o sebepten dolayı yani Osmanlı ile çekme, nasıl olsa var Osmanlı ile çeken diyenler oldu. Bilmiyorum. Eğer henüz karar vermedim. O yüzden hemen başlamıyorum ona. Belki bir iki hafta içerisinde başlarız. E, zaten şu anda el, elim dolu. E, üç tane seri devam ediyor. E, başlarsam da eğer baş, farklı bir devlet başlarsam muhtemelen yine Müslüman bir devlet olacak. Farklı bir de, yani zor bir seri olsun istiyorum. Yani zor bir devletle başlamak istiyorum ama henüz karar vermedim. Onunla alakalı belki bir size tekrar size dönerim. E, hangi devlette başlayalım diye ama belki de dönmeyebilirim. Kafama göre bir tane karar veririm, oynarım.
Göreceğiz bakalım. Siz de göreceksiniz benimle beraber. Onun haricinde bizim bir Game of Thrones serimiz var, vardı hatırlarsanız. Ben onun kısaltılmış halini, yani hızlı bir şekilde oynayarak arada arada böyle parça parça çekimler yaparak kısaltılmış özet halini önümüzdeki haftalarda yayınlayacağım ve seriyi tamamen kapatacağız. Yani yarım bırakmak istemiyorum. Sonuna getireyim, bitirelim. Nihayete ersin, kurtulalım ondan. <laughs> Ben kurtulayım daha doğrusu. Siz, belki siz de kurtulmuş olacaksınız. Zaten kurtulacak, kurtuldunuz da yani aslında sizin bir derdiniz yok. Nasıl olsa sevmeyen seyretmez yani, biter gider. Neyse, Rome iki Seleukos serisi de yakın zamanda bitecek. Ee, bitmeden e, ama maalesef e, şöyle bir durum var. Ben seri, o, seriyi oyun tamamen bitmeden bitirmeyi planlıyorum. Yakın zamanda. Ee, sanırım son yayınladığım, son bundan sonra yayınlayacağım videoda da ufak bir yerde bir şey var. Spoiler verdim ne zaman bitireceğime dair. Ufak. E, çok uzun sürmeyecek açık söyleyeyim. Hemen hemen ilk biten seri o olacak şu anki seriler içerisinde. İlk e, kapatacağım seri daha doğrusu. E, oyun bitmemiş olacak ama seriyi kapattığım zaman. Onun haricinde aylar öncesinde yayınladığım bir tane seri vardı. Yarım kalan Multiplayer Civilization beş, hatırlayan vardır. Hatta çok devamının gelmesini isteyen vardı ama devam edemedim. Yani çekimleri yapıldı onların hepsi. Neredeyse oyun bitti. Ee, ama e, arada bazı problemler oldu. Videoların birisi kayboldu. Sıradaki video hatta kayboldu. Ee, yani hala problemler var ama e, arada bazı yerler eksik olsa da bence devam edebilir. Çünkü o kadar video çektik yani. Neredeyse e, oyun bit, bitti. Evet, son bölüm sadece eksikti. Onu da zaten arkadaşla oynamadık. Yani nasıl olsa oyun bitti sayılır falan. Çünkü netice belli olmuştu. İki kişilik bir oyun sonuçta. Ben onu yayınlamaya devam edeceğim. Haberiniz olsun. Sadece bir bilgi notu olarak vereyim, vereyim dedim. Ee, şimdilik programımız en son yayınladığım şekilde devam ediyor. Ee, o da nasıldı hatırlar mısınız bilmiyorum. Pazartesi boş. Salıyla Cuma günü Total War Seleukos devam ediyor. Bitene kadar. Bittikten sonra boş geçeceğim o günleri. Onun haricinde Çarşamba ve Cumartesi Osmanlı serisi, Perşembe ve Pazar günü de Beyond Earth serisi. Eğer ki vaktim ve şeyim olursa, bölüm çektiğim bölümler olursa Total War Seleukos serisi bittikten sonra o araya ben diğer kalan iki seriden videolar koyacağım. Ta ki işte ilk bundan sonraki ilk biten hangisi olacak bilmiyorum ama Beyond Earth biterse Beyond Earth e, bittikten sonra veya Civilization beş Osmanlı serisi biterse ondan sonra Europa Universalis başlar. E, Europa Universalis başladığı esnada muhtemelen iki serimiz olacak. E, bir o, bir de Civilization'lardan bir tanesi olacak. Kalan ya Beyond Earth ya Osmanlı. E, derken zaten yavaş yavaş onlar da bitecek. Geriye sadece Europa Universalis kalacak. Europa Universalis tek başına kaldığı zaman yanına belki başka bir seri ekleriz. Özetle bütün olayımız bunlar arkadaşlar.
O zaman yeni serilerde ve yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Hadi eyvallah.